Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizisinde neler yaşandı? Üç Kız Kardeş dizisinde Somer Türkan'ı görmeye geliyor. Türkan'ı pencerenin önünde görüyor. Türkan Somer'i görüyor. Evet arkadaşlar, birbirlerine bakıyorlar. Somer seni çok özledim diyor. Evet arkadaşlar, Türkan neden geldin diyor. Birbirlerine bakıyorlar. Sonra Somer gidiyor. Türkan pencerenin perdesini örtüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.